Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hafriyat yaparken eski ilginç bir yere rastladım. Bakalım bunun ne olduğunu kimler biliyor? Arkadaşlar normalde kis bir duvar. Ama bakın burada küçük bir odacık var. Bunu eskiler bilir. Bizim yaşlarda olan operatör arkadaşlar bilir de yeni gençler sizler bilmezsiniz. Arkadaşlar bu <clears throat> kireç çukuru. Eskiden hafriyatlar yaptığımız zaman hemen binanın yanına arsanın en yakın yerine 2'ye 2, 3'e 3 gibi 2 metre derinliğinde falan hemen bir çukur eşilirdi. Hafriyat bittikten sonra müteahhit sıvasını yapmadan önce oraya kireci getirirdi. Kuru kireci orada ıslatır. Oradan badana boyası için, sıvası için kireç kullanırdı. Şimdi hazır sıvalar çıktı. Artık bu işler öldü arkadaşlar. Bakın kireç kuyusunun şurada da kiremit kırıkları falan var arkadaşlar. Bakın şurada şekli çıkmış. Bu da bekleye bekleye bembeyaz olmuş. Kireç gibi olmuş. Eskiden bir de bu vardı arkadaşlar. İnşaatın hemen yanına kireç çukuru kazılırdı. Şimdi bu işler bitti.